Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Yine tekrardan sizlerleyim. Arkadaşlar, videomuza geçmezden önce eğer hala kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olup zil sesini açık bırakmayı ihmal etmeyin ki en son videolarımdan en önce sizin haberiniz olsun. Şimdi ise geçelim videomuza. İşte arkadaşlar, Fahriye Evcen ile Barış Arduç'un başrollerini paylaştığı Alparslan dizisi çekimlerine başladı. İşte sizler için Akça Hatun ile Alparslan'ın e, birlikte oldukları iki e, montajlı karesini sizlere sunmaktayım. Ben arkadaşlar bu kareyi çok sevdim ve sizlerle de paylaşmak istedim. Umarım beğenirsiniz. Şimdilik benden bu kadar olsun. Sizlere iyi seyirler diliyorum. Arkadaşlar, eğer videomu beğendiyseniz beğeni butonuna basmayı unutmayın. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.